ben Hakkı Demirkalp, e, Aşkbaşa Mahallesi'ndenim. Kasimbe yollarından Kalaycı Hakkı'nın torunuyum. Ahiliğin 32 meslek dalından olan kalay kültürünü bir yüzyıl daha yaşatmayı umduğumuz için başladık burada. şu an için kalayla uğraşıyoruz. Ayrıca işlerimizden bir tanesi antika takı tasarım ve kalay üzerine yeniden eskiye dönüşü başlatmaya çalışıyoruz. Aylık kültürünü tam anlamıyla yaşatabilmek için bu kalay işini el aldık. Bir senedir de aktif olarak faaliyet gösteriyorum. Selafır bölgesinde benim bir ufak atölyem var kalay üzerine. Buradaki aldığımız kalay ürünlerini oraya götürüyoruz. Kalaylayacağımız bakır kabları orada kalay yapıyoruz ve tekrar getirip müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz. Evet. Genelde e, yakın dönem ve eski dönem bakır, bronz, pirinç, zin dediğimiz malzemeler evet. ama bu önümüzdeki sene içerisinde gümüş ve altın bazı ürünlerimiz de e, Kırşehir halkımıza hizmete sunmaya başlayacağız. Ama ekseriyet bizim işimiz bakır. Efendim bakır ürünlerin özellikleri Ekseriyet e, günümüzdeki porselen ve seramik ürünlere istinaden bakırda yaptığımız yemekler, e, salçalar olsun, pekmezler olsun bunların lezzetleri bir daha farklı. Çünkü bakır içerisinde antidoksidan maddeler olduğundan dolayı insan sağlığı içinde daha yarayışlı. Günümüzde şimdi bu kalaysız bir bakır, eski bir bakır, dövme bir bakır. Şimdi bunda yemek yemeye kalkarsak doğal olarak zehirler. Ama kalaylanmış bir sahanda yumurtamızı veya herhangi bir şekilde yemeğimizi yaptığımız zaman hem sağlık açısından hem de vücuttaki birçok bakterileri bulundurmaması açısından bakırı yüzyıllardır tavsiye etmişlerdir. Efendim kalaylama işlemimizi elimizdeki belli bazı malzemeler var. İsterseniz sizlere onları tanıtayım ben. Şu an için şeyimiz yok atölyede ama bu kalaycı pamuğu dediğimiz pamuktur. Diğer pamuklardan daha sert ve bakırı koyduğumuz zaman kalayı bakırın üzerinde silme işlemini yaparız. Bunun ismi nişatırdır. Kalayın tutması için kullanılır. Ayrıca bir de kalay malzememiz var. Uzun çubuklar halinde. Ondan da bakırın üzerine elementi yapıştırmak için kaplama işlemi dediğimiz işlemi yapabilmek için kullanırız. Şimdi ister istemez bu malzemelerin direkt toptancıları mevcuttur. Kırşehir'de de belli başlı insanlar şey yapıyor ama biz genelde bu ürünleri ya İstanbul'dan ya Antep veya Maraş bölgesinden sipariş vermeye uygun görüyoruz. Çünkü fiyatları gerçekten çok pahalı Kırşehir'de. İşin aslı ben bu kadar bir talep olacağını ummamıştım. Bu işe başlarken e, kültür müdürlüğümüzden işte bu işi yapabilmemiz için bayağı bir teşvikte bulundular ilk önce bayağı bir tereddüt ettik ya yapalım mı yapmayalım mı artık kim bakır isteyecek ya herkesin evinde antika süs olarak duruyor. Ama gerçekten işin içerisine başladıktan sonra gelen müşterilere bir ay sonra gün verecek duruma geldim. Çünkü o kadar yoğun bir bakıra ve kalay, bakırın kalayına bayağı bir ilgi var. İnsanların bunları evlerinde bir köşelerine atmaktan çok bunları kullanmalarından yöne Bizim tavsiyelerimiz. İnşallah bundan sonra da sizlerin sayesinde kalay işinin burada olduğunu, Ahi Külliyesi Zanaatkarlar Çarşımızda kalay atölyemizin de olduğunu Kırşehir halkımıza buradan duyurmak isterim sizlerin vesilesiyle. Ellerindeki olan bakır ürünleri atacakları olursa da yani böyle hurdaya vermesinler. Lütfen getirip bizlere satsınlar gerekli fiyatlarının gerçekten üzerlerinde alırız. En azından kültürel mirasımız yok olmasın.